Dostlar, galiba bir tane kişi beni sanki küçümsüyor gibi geldi bana ama umarım yanlış anlamamışımdır. Trail Pepsi GD bana galiba inanmıyor Clubstep bitirdiğime. Şöyle bir göstereyim hemen. Dostlar, bakın. Ben bayağı burada Clubstep'i bitirdim. Burada bayağı bitirdim. Yani inanmıyorsa inanmasın, bayağı burada Clubstep'i bitirdim ben. Özellikle diyorum yani. Bu da 10. demonum oldu. Bana inanmıyor. İnanmazsa inanmasın kardeşim, ben ne yapayım artık ya. Yani agacım, bak burada bitirdim. Burada bitirdim. Bu arada şey, belki de bu hile sayılabilir ama şey, ben Geode kullanıyorum. Bunda Lives in GD modunu kullanıyorum. O biraz bana yardımcı oldu. Yani bitirdim ama bu Lives in GD modu birazcık bana yardım etti. Neyse. Videom bu kadar.